Evet, herkese merhaba. Bugün Stacklands oynuyoruz. Şimdi bu nasıl bir oyun derseniz ben de tam bilmiyorum. Ay uzunluğu normal olsun. Peaceful modu da kapalı yapalım. Tamam. Şimdi burada bakın bizim kartlarımız var. Bu kartları kullanarak oyuna böyle çok az baktım. Atıyorum. Zaten ne kadar baktım belli şuradan. Mesela buradan bunu buraya koyuyoruz. Yani bu berry bush'un üzerine köylümüzü koyuyoruz. Bize bir tane berry veriyor. Şimdi bu berry'lerin önemi var. Dolayısıyla biz bol bol berry toplayacağız. Bildiğim kadarıyla köylü sayımız kadar berry bush'umuz olması gerekiyor. Yoksa köylümüz sonunda ölüyor abi. Evet. O yüzden biz şimdi bol bol berry toplayacağız. Ha, zaten bitti. Tamam. Şimdi bu berry'lerden iki tanesini satabiliriz. Ve bunlarla hop şurada şunu çevirsin. Bakın yeni bir stack pile aldık. İki tane ağaç verdi. Bir tane de berry bush verdi. Güzel. Hop stick. Ne diyor? Pause using the play button to... Ha, okey. Grow a berry using soil. Soil nereden bulacağım ya? Ha. Taşın üzerine dursun bakalım. Neler yapıyor bana. Taştan ne yapabilir ki en fazla? Burada çubuklarımız dursun. Ha, flint yaptı. Vay. Bu alttaki bunların değeri sanırım bu arada. Mesela ağaç sıfır para. Aynen değeriymiş. Taş çıkardı. Tamam bir daha. Ha yok. Kayadan yapıyor peki. Peki flint'e bir şey yapabiliyor muyuz? Şöyle mesela. Aha! Oldu. Sen de biraz berry topla. Şurada gözümün önünde. Çok merak ettim ne olacak bunlar. Oha, 20 saniye var diyor. Okey, feed villagers diyelim. Bakın. Güzelce yediler. O yüzden hep bir tane de olsa berry tutmamız gerekiyor. Yoksa açlıktan ölüyorlar. Bu burada kaç villager? Yani bu bir villager değil mi? Yani bir tane gerekiyor buna yemek. Sanırım öyle. Umarım öyledir. Evet. Aha, kamp ateşi. Can be used cook foods.
Ama nasıl acaba? Tamam. Kamp ateşi burada dursun. Yemeklerimiz de burada dursun. Taşa bir şey yapamıyor. O zaman buna devam. Odun çıkartsın. Odundan da çubuk yapar satarız en kötü. Aslında çubuk yapmadan da satabiliriz ya. Şöyle. Ha yok ama bire satıyor o zaman. İki olsaydı satabilirdik ama bir mantıksız ya. Heh, hemen bunları satalım. Oh beleş para. Hemen şundan da iki para alırız. Hop. Güzel. Ne verdin bana? Idea growth. Ha bu direkt düz şey idea tamam. Ne diyor? Bir beri bir soil. Ha, o çalışmaz aga bizde şu an. Ne diyor? Ev yap diyor. İki tane odun, bir tane stone, bir tane villager. Tamam. Hemen odun çıkartalım. Ev yapıp herhalde daha fazla villager'e ulaşacağız. Çünkü şu an sadece bir villager'ımız var. Ne diyor? İki odun diyordu değil mi? Tamam, iki odun. Hemen şöyle biraz hızlı yapsın. Bir tane de stone, bir tane de villager. Tamam. Şimdi bu bize bir tane ev verecekmiş burada dediğine göre. Bunları atmasak kötü olmaz. Hemen villager'larımızı besleyelim. Güzel. Acaba iki tane yemesine engel olabiliyor muyum yani? Şu an iki tane birden yiyor çünkü benim şeyimi harcıyor. Aha, ev yaptı. Bakın yeni bir şey açtık. Hemen yalnız bizim şu ağacı iç etmemiz lazım. Ne diyor? Yaşamak için güzel bir yer. Tamam. Şimdilik burada dursun. Ben şimdi ilk yemeğimizi çıkarmak için biraz çalışacağım. Hemen iki tane şey çıkar bana. Güzel. Şundan da çıkarsın. Şimdilik önce şundan alacağım. Bana berry bush versin diye. Aa vermedi. Ya bu çok kötü oldu ya. Gene vermedi. Öldük açlıktan. Bir dakika. Hop hayır hayır hayır. Heh. Şöyle yapalım. Idea'ları satmak istemiyorum çünkü oyunu bilmediğim için işime yarayacaklar. Evet yemek vermiyor. Hmm. City'yi satabiliriz. Bu zaten çok basit. Ne diyor? Bir house, iki villager. Hmm. Tamam bu da sorun değil. Bunu da şey yaparız.
Bu da zaten çok basit bir şey. Bunu da yaparız. Şuna mı yatırsak ya? Buna yatıralım. İki odun bir bu kalsın. Hah, berry bush çok güzel. Hemen buna geç. Güzel. Hemen feedle abi. Harika. Bir an öldük sandım. Tamam. Şimdi bir durduracağım. Hops. Spear yapabilirsin diyor. Peki neyle yapıyorum? Bir odun iki stick, tamam. Bu ne? Lumber camp. Şunlar şöyle şurada durabilir ya. Lumber camp de güzel bir şey bu arada. Sen bir buraya geç desem. Hı. Burada yalnız çok kaliteli bir taş var. Foil. Oo tamam. Burada dursun o zaman. Bu şeymiş. Gerçi bir halta yarıyor mu bilmiyorum. Foil olunca. Satalım ya, iyi para. Bakalım. Aa, bir tane daha köylü verdi. Çok güzel. Şimdi mesela iki köylüyle ben daha fazla köylü üretebiliyorum ama bunu şu an şeyimiz kaldırmaz muhtemelen. O yüzden yapmayacağım. Ne diyor? Grow a berry bush using... Tamam, onu yapıyorum. Param şurada dursun. Şimdi siz ikiniz de şu odunlar üzerinde çalışın o zaman. Ne diyor? Chicken. Tamam, bunu kullanırız. Güzel. Şimdi spear neyle yapılıyordu? İki stick bir wood. Tamam. Sen buraya geç, sen de buraya geç. Ya da buraya geçemezsin. Bu dursun stone burada. Ya senin yapabileceğin bir şey yok şu an ya. Odun çıkardı bize. Güzel. Ah, spear. Hop. Aha, milit oldu bakın. Tamam, güzel oldu. Ha, elma çıkardı bu da. İyi. Soil'imiz bitmezse kullanırız. Ne diyor? Tamam. Bunların bir değeri yok galiba. Bunlar satılamıyor. Şimdi iki yemeğimiz var bu arada aslında ya. Acaba bu beriyi harcamasak mı? Bilemedim. Şu an para kazanabileceğimiz bir yol da aslında var. Şu ikisini satalım.
Evet, feed villagers diyeceğim. Zaten evet, bunu harcadı bakın. Aa, yetmedi yemek. Tüh. 3 yemek gerekiyormuş. Peki bunu ne yapacağım? Şimdilik dursun. Bunlar şurada dursun. Tamam. Campfire'da şu an bir işimize yaramıyor. Bunu yakabiliyor muyum mesela? Yakamıyorum. Bak o güzel olabilirmiş aslında. O mantıklı olurmuş yani. Sen burada dur. Hemen şuraya alalım bunu. Mesela acaba militalar şey olarak çalışabiliyor mu? Onu da merak ettim. Atıyorum ben hani o askeri düz bir şekilde kullanabiliyor muydum? Offspring neydi ya? Çok basit bir yapılışı vardı hatırlıyorum ama nasıl ne işe yaradığını hatırlamıyorum. Heh. A Young Ha burada çıkıyor idealar. O zaman bunları satabiliriz ya. Sat gitsin, sat sat sat. Bunlar beleş paraymış. Hemen şuradan bir tane daha alalım. Ne diyor? Feed villagers. Reis yesin. Bir dakika abi, şimdi seni bir durduralım. Ne diyor? Shed, tamam. Bunu da yaparız. Coin chest. Aa çok güzel. Tamam. Şimdi bir saniye. Bize ne lazım? Bu offspring neymiş? Bir house, iki villager. Tamam. Şu an villager'ımız yok. O yüzden yapamayacağız. Berry bush burada yapılıyor. İki tane taşımız var. Seni buna koyacağız. Sen de şurada dur. Burada bir rakımız var. Bu burada dursun. Bunlar da şurada bir yerde durabilir. Tamam. Devam. Oyun çok tatlı bir oyun bu arada bence. Şimdi daha fazla villager yapmanın yolu şimdilik yok elimizde maalesef. Burada bu taşları işleyemiyoruz. O yüzden satacağım direkt 4 tane olunca. Zaten rakımız var. Ha, bakın burada berry bush'umuz oldu. Güzel. Bunları satalım. Aha, yeni bir askerimiz oldu. Bir dakika şimdi. Villager'ımız oldu. Bunu direkt şurada berry bush üretmeye kullanacağım. Soil'le şimdilik ilgilenemeyeceğiz maalesef. Taş burada dursun, odun burada dursun. Ne diyor? Bir odun daha. Quarry. Taş kaynağıymış. Güzel.
Ekin için bir şey çıktı. Güzel. Bu çok iyi oldu. Ne çıkardın? Bir şey daha çıkardın. Bunlar da idea'lar. Ne diyor? Slingshot yapabilirsin diyor. Magic Wand yapabilirsin diyor. Ha, bak diyor ki sen diyor büyüyü yenmek için diyor yakın dövüş saldırman gerekiyor diyor. Yani mesela Spear yakın dövüş eşyası. Bir büyücüyü yenmek için buna ihtiyacımız var. Yakın mesafeyi uzak mesafeliler dövüyor diyor. Uzak mesafelileri de büyücüler dövüyor diyor. Çok iyi, tamam. Bunu bilmek güzel oldu. Burada da 6 paramız birikti. Şu an bir şey almak mantıksız gibi geliyor bana. Bunu zaten satamıyorum değil mi? Evet. Tamam. Devam. Yemeğimiz yok. Biraz o sıkıntı şu an bizim için. Hop, hayır hayır. Heh. Bu soil burada olsun. Şurada bir yerde dursun. Ya da bunu... Evet, bu dursun burada. Şimdi kaç tane var? 6 tane. 7, 8, 9, 10. Şöyle onlayabiliyoruz. Şöyle bir onlayalım bunu. Bunları şuradan yiyecek alalım kendimize. Evet abi, en güzeli bu olacak şimdi. Ha, bir tane daha berry bush hemen bize yemek çıkar. Ne diyor? Garden için soil stone. Ha. Tamam, bunu yapalım. Bir dakika, şu şurada dursun hatta. Bu da burada dursun. Güzel. Bak bu bahçe çok güzel olabilir bizim için. Bu bahçe işine bir girelim. Bu yemek işini halledelim. Bahçe işine girelim. Bize gerçekten işe yarayacaktır. Yiyeceklerimizi şimdilik şöyle koyalım. Hemen sen şurada taşa git. Evet. Ya da şöyle yemekleri ayıralım ya. Heh. Ne diyordu? İki tane stone diyordu. Tamam. İki stone olacak. Şunları ayır ya. İki stone. Başka ne? İki wood, bir villager. Wood eksiğimiz var. Şimdilik ne yapabiliriz? Bir şey yapamayız. Şimdilik bekleyeceğiz ya.
Bu bahçeyi yapmak istiyorum çünkü. Ayın geçmesini bekleyeceğim. Yemekleri yiyeceğim. Kalan yemekleri herhalde satarız. Evet, ikişer tane yiyorlar. Yani 4 tane yemek yapmam gerekiyor benim. Yemekleri satmak mantıklı mı şu an? Ya zaten yemek üreteceğiz aslında da. Şu spear'ı satsam daha mı mantıklı? Bilemedim. Bir kere bunu satabiliriz artık. İyi. Spear'ı da satacağım. Yani şey için. Malzeme gerekiyor bize. Şunu alalım. Evet, bir odunumuz daha oldu. Hemen şöyle birleştir. Siz de birleştir. Sen de burada yemek üret. İki tane de berry bush'umuz oldu. Campfire'ımız zaten var. Güzel. Bir tane garden yapacağız burada. Garden'ın nasıl çalıştığını bilmiyoruz yalnız. Ne diyor? Aha, berry bush. Kendi kendine mi çıktı lan bu? Ha yok, şeyden çıktı, ben koydum. Soil'imiz daha var bu arada. Elma üretebilirsek üretelim. Gerçi yok lan, bir dakika. Garden'a koyabiliyoruz muhtemelen. Bilmiyorum, şu an sallıyorum var mı öyle bir şey ama. Aha, garden. Şimdi bir dakika, ne diyorsun? Dur. Ayı geçirme öyle. Simple building for growing food. Soil koyabiliyor muyum sana? Koyamıyorum. O zaman soil'lerden bol bol garden yap. Evet, çok çok ufak, kesinlikle çok çok ufak bir aksaklıktan sonra buradayız. <laughs> Tabii bunun üzerinden 5-6 saat falan <laughs> geçti. Videonun kalan 4-5 dakikasını daha çekmem gerekiyor. Evet, nerede kalmışız en son? Berry bush'larımız var, villager'ımız var, bir sürü berry'miz var. Tamam. Hemen şöyle yapalım. Şuralara şunları verelim. Bir tane garden'a da apple koyalım. Bakalım ne olacak. Okey. Oyunun sesleri yalnız şu an neden yok bende? Ha, sesleri de kapalıydı oyunun. Bir saniye. Hemen şöyle bir ayar yapacağım ufağından. Hih. Evet. Perfectiz şimdi. Devam. Şimdi burada elma yetişiyor. Berry'lerimiz çok güzel bir şekilde devam ediyor. Bunlar bunları bitirsin. Berry'lerin çoğunu satacağım. Çünkü zaten o kadar kişi değiliz şu an. Nerede satabiliriz? Ben şöyle coin'e çevirelim. Kaç coin var burada? 7 var. Okey. Beslensinler.
Okey, herkes doydu. Hepsi iki tane yiyor. Dolayısıyla ben şuradan biraz daha Seeking Wisdom'dan şey almak istiyorum. Malzeme almak istiyorum. Stick'le ne yapabiliriz? ID Brick. 3 stone, bir tane villager. Tamam. İşte coinlerimiz var. 4 tane daha coin'imiz varmış. Bunları da hemen bunu harcayalım. Plank. Tamam. Okey. Berry bush verdi. Şimdi bu coin'i buraya koyalım. Sen berry bush'ta bize yemek üret. Flint dursun. Stick dursun. Sen de buraya git. Okey. Devam. Durdura durdura oynuyorum çünkü emin olmak istiyorum. Bu arada bunlarda mesela iki tane birleştirince mezarlık falan yapıyor olabilir. Bilmiyorum nasıl yapılıyor. Şimdi stone şurada dursun. Beriler de burada dursun. Hı. Burada üretsin. Gayet güzel. Ne diyor? Bir tane daha berimiz oldu. Okey. Sen ağaca devam. Böyle güzel güzel üretimlerimizi yapacağız. Bir yemeğe daha ihtiyacımız var yalnız. Şimdi biz mesela ev yaptık. Evle ne yapılabiliyordu? Ev, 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 ev. Nerede? House, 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 house. House. Ay, bir house, iki villager. Tamam bak bunu deneyebiliriz. Yemek işini çözersek bunu deneyebiliriz. Yemek işini çözemedik aslında şu an. Bugünü bu şeyi geçiririz ama. Tamam tamam, sıkıntı yok. Bu ne denir ona? Şimdi bir şeylerden para üretirim ben. Mesela şu odunların ikisini hemen bozdururuz. Bunlardan stick yaparız. Stick zaten 2 gold. O yüzden sıkıntı yok. Yemek buluruz yani. Ki burada elmamız da sanırım. Bakalım. Aha, elma ağacı. Güzel. Sen elma ağacına git o zaman. Sen de iyi, oduna devam abi. Ben burada sticklerimizi birleştirelim. Tamam. Garden'ın bir kullanım süresi var mı acaba? Hop elma. Mesela şu besin değeri mi? Sanırım besin değeri 2 yazıyor mesela. Hmm. Tamam. Şimdilik bir devam edelim dümdüz. Şimdi burada mesela ne yapabiliriz para edebilecek? Odun şey taşları ve şeyleri kullanmamız lazım. Wood'umuz yok. Stick, stone, wood. Bu da yok. Plank. Bu da yok. Tamam, direkt düz satarız o zaman, yapacak bir şey yok.
Bir apple daha çıktı. Bunu garden'a koyacağım. Nasıl olsa burada yeteri kadar yemeğimiz var her türlü. Yemek nasıl yapıyoruz acaba? Bak onları da çok merak ettim. Bu ne diyor? Cart cap. Aa, cart cap'imiz de var. Mesela şu an fazlasını tutuyoruz. Şunun ikisinde de 2 yazdığı için ben bir kumar oynasam mı? Neyse her türlü şuradan bir tane satalım. Cart cap'i geçmeyelim. Ne olur ne olmaz. Kart kapasitesini geçmek hiç mantıklı gelmiyor bana. Kesin bir sıkıntı çıkartıyordur. Şimdi bu ayı hızlandıralım. Şeyi merak ediyorum. Şunlardan mesela bir tane mi yiyecek? Onu görmem gerekiyor. Eğer öyleyse elma yetiştiririz direkt. Bakayım. Oo, yo. Her şeyden evet. Cık, olmadı. Birer tane yedi. Bu hiç mantıklı değil o zaman. Şimdi de elma yetişsin o zaman. Tamam. 3 paramız var. Hemen şuradan bir şeyler alalım. Berry bush. Güzel. Taşımız var. Odunumuz da dursun burada. Şimdi odunla ne yapabiliriz? Shed. Shed yapmadık daha. Ama cart cap'i geçeceğiz shed'le de. Mesela bir berry bush. Berry bush diyorum. Düz berry. Bu stone'ları satsak mı ya? Stone'larla bir şey yapalım. Quarry. Quarry yapabiliriz. Hemen bir tane quarry oluşturalım. 3 tane de stone istiyor. Sen quarry'yi yap abi. Evet, gayet güzel. Cart cap'i geçmememiz gerekiyor. O yüzden buradaki şeylerden bol bol yapacağız abi. Geçince ne oluyor bilmiyorum. Güzel, bir tane daha berimiz var artık. Bizim bir tane bence spear craftlamamız lazım ya. Bir wood, iki stick. Ha, wood'umuz yok ama. Tamam. Burada bir apple tree'miz çıkacak şimdi. Hemen sen gel abi şöyle. Sen bunları üret. Aha, quarry. Mesela sen burada quarry'de dur boş. Boş kaldığımızda bu quarry'de sonsuza kadar taş basacağız. Taşları satacağız. Aynen. Gayet temiz olacak dolayısıyla. Mesela bir elma daha çıktı. Burada hep 4 tane yemeğimiz bulunacak. Quarry'de de sürekli arkadaşımız bize şey kasacak. Güzel. Tamam. Cart cap geçmediği sürece yemek satmak zorunda değiliz. Şu an geçmiyoruz. Stone'larla başka ne yapabiliriz? 3 stone 1 villager. Deneyelim. Bunu da yapalım. Ha, 3 stick'e koymuşum ben ya. Bize odun lazım aslında. Bu stickleri satabilirim. Bunlarla paralarımızı birleştirip bir paramız eksik mi? Hemen toparladık onu da. Hop.
Oo, raw meat. Chicken bulduk. Tertemiz. Şimdi bir dakika. Cart cap'i çok geçtik gibi geliyor bana. Neyle düzeltebiliriz bunu? İki tane geçmişiz. Stone'ları satsak mı? Satalım. Raw meat'i de buraya koyalım. O pişsin. Coin'lerimizi de şöyle şurada tutalım. Güzel. Bu chicken ne işe yarıyor? Ha, bunu da mı beslemem gerekecek acaba? Olabilir. Sen burada boşta durma. Şurada devam et. Feed villagers. Mesela bunu da besleyeceğiz muhtemelen. Ha bakın bir tane yedi. Ha, beslemedik bu arada. İyi tamam. 10. güne gelmişiz. Burada bitirelim. Evet ben oyunu sevdim bu arada. Oyun hoş bir oyun. Devam etmek de isterim. Şimdilik görüşmek üzere. Eğer beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.